Country like it when these diamonds look like respect. Come a little closer, sexy boy, and inspect. Sip a little Henny, that's the cause and effect. Baby, no money to this money, let me collect.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
Tekrar birlikteyiz. Araları açmıyorum. Zaman çabuk geçiyor. Özledim sizi ya. Şu an bizi izleyen birisi var bak. İpucu bak. Bak yana bak bak. Tepede asılıyordu, artık biraz daha yanımıza aldık onu. Sağ kolum oldu. Araları bir tık açar gibi olduk. O yüzden bugün double AVM avı var. Tamam yeterli. Double AVM avı var. Hangi AVM'ler? Bir takipçim var. Benim burnum mu kırmızı ya? Vallahi burnum kırmızı. Tam şarkı oldum şimdi. Harbi yanmış, burnum yanmış ha. Bir takipçi vardı abi. İstinye Park'a git, İstinye Park'a git, İstinye Park'a git, İstinye Park. İstinye Park diye bir AVM var. Ben biliyorsunuzdur. İstanbul'da yaşayan herkes bilir. Böyle bayağı böyle elit kesim böyle işte. Ünlüler falan geziyor işte. Orada lüks arabalar var bahçesinde. Arap dolu. Metrekareye 52 tane Arap düşüyor. Tuvaleti var çok güzel. Klozet kapağı kendiliğinden iniyor yavaşça böyle. Bilmediğim markalar var. Telaffuzunu yapamazsın. Acayip markalar var ya. Abi oraya git dediler, orayı hedef aldım. Orayı gözüme kestirdim. İkinci AVM'de Viaport Venezia. Venedik itemli böyle. Arasında su akıyor ya böyle. Kürekle kayıkla geçiyorlar falan. Oraya da gideceğiz. Orası da bayağı bir yoğun istek aldı. Vakit kaybetmeden gidelim, tamam. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoya başlamadan önce hala abone olmadıysanız abone olun. İzleyen %70 kişi hala abone değil. Yetti! Fazla bir şey istemiyoruz. Like at, yorum yap. Kafana göre takıl abi. Instagram'ı takip et. Şartları yerine getir. Bu arada yakında katıl butonu da aktif olacak. Taslakları hemen hemen hallettim. Kademe kademe. Köpek balığı rengi olacak böyle. Rütbe değiştikçe köpek balığının rengi değişiyor. Abi nelerle uğraşıyoruz ya. Hadi başlayalım.
İstinye Park'ın gizemli otoparkından hepinize selamlar.
Motosiklet park alanı olmasa da park alanı gibi durduğu için buraya park ettim.
Uzun zamandır buraya gelmiyordum.
Bu arada elimde gimbal var. Buradaki insanlar biraz daha medeni olduğu için fazla takmıyorlar bu tarz şeyleri. Ekipmanla içeri gireceğiz. Mekana geldik.
Birazcık heyecanlıyım.
Şu an bir tık araba benzediğim için fazla dikkat çekmiyorum sanırım. Rahatlıkla gezebiliyorum burada. Çok iyi ya. Bak Garfield var. Burada oyun yerleri var. Metrekareye 55 arabın düştüğü, ünlülerin cirit attığı İstinye Park'tan hepinize kucak dolusu sevgiler. Burada bu tarz şeylere alışkınlar. Az önce bahsettiğim gibi. Bu tarz şeyleri burada yadırgamıyorlar. Hani gimbalmış, yok ışıkmış, flaşmış, YouTuber'mış, ünlüymüş. Herkes burada relax olduğu için birazcık ben de relaxım. Hayatımda görmediğim markalar var abi burada. Hamburgerciler var. Shake Shack var mesela. Bizim orada lahmacuncu var. Oyuncakçı bak, Shake Shack de orada. Shake Shack hamburger.
Ve karşınızda İstinye Park'ın meydanı. Çok iyi değil mi? Aa, Toy Shop. Şurada resmen Toy Shop var. Çıldıracağım. Direkt karşımıza çıktı. İşimiz kolay gibi ya. Toy Shop'a geldik. Bburago arabalar 50 lira. Ferrari batağına düştük biz ya. Evet, Hot Wheels'ları bayağı bitirmişler. Aha, var var, Hot Wheels var. Yerde kutuda Hot Wheels'lar var. Geçen avdan bulamadığım araçları büyük ihtimal bulacağız. Bu ne ya? Akülü araba mı? Akülü araba galiba. Bu tarafta da var. Abi Pixar arabalarını almıyorsun. Ben de almak istiyorum da yani 90 lira vermek istemiyorum. Oo bak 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 bak. Buralar iyiymiş. Premiumları birazcık sömürmüşler tabi. Fazla bir premium kalmamış. Scooby-Doo aracını bulmak isterdim açıkçası. Şu kutulara bakalım. Bunlarda ne var? Evet. Uzun karton. Birkaç araba. Birkaç arabayı da yere atmışlar burada. Uzun kartonet arabalar. Yine uzun karton. Ne oluyor ya? Dur bakalım. Sanırım komple set getirmişler buraya ve hepsi aynı araç. Yerine koyalım, biz de yere atmayalım onları ya. Buradan alınacak bir şey yok. İnşallah başka bir reyon vardır ya. Çok vasat oldu şu an. Yine burada Hot Wheels setleri var. Ve bir kötü haber vereceğim. Başka Hot Wheels yokmuş. Bu ne lan, çılgın şarkı. Aha, yavrusu var. Sübhanallah. Dişleri bak keskin. Bunlar tehlikeli. Ne yapacağımızı gerçekten bilmiyorum. Acayip bir şekilde sömürmüşler burayı. Şu premium alıp gitsek mi ya? Çıkalım gidelim abi, üzüldüm ya. Cidden üzüldüm. O kadar yol geldim ben buraya. Başka oyuncakçı var mı bu AVM'de? Abi İstinye Park'a git, abi İstinye Park'a git, abi İstinye Park'a git. Orada işte çok güzel şeyler var. Yoğun istek vardı, geldik ve bulamadık. Burada başka bir oyuncakçı var mı şimdi ona bakacağım. Ve sizler için VIP otoparkına gideceğim. Bakalım orada bir gerçek arabaları görelim. Adore oyuncak var, bak oraya da bakacağım şimdi. Karşıda. Adore. Adore'de renk değiştiren arabalar var. Monster Truck. Monster Truck. Nerede truck orada bırak. Oğlum araba yok la. Burada birkaç tane beşli set var. Aa bak şey. Tanıdık setler var. Ana hiçbir şey yok. Arazi araçları seti. Birkaç tane de premium var. Ama premiumları da bitirmişler. Yani bu setleri arayanlar burada bulur. Yemişler abi. Bitirmişler. Majoret setler var. Dodge Viper. 65 lira majoret setler. Her tarafı açılıyor bunların bu arada. İş makinesi var. Onlar da aynı fiyat. Majoretlerin üçlü setini ilk defa görüyorum bu arada. Altta beşli setler var. Bunların fiyatları da 350 lira. Abi biz nereye geldik ya? Yine şurada Mustang. Bir majoret rafı da bu yanda var. Majoret dioraması yapmışlar. Oradaki araba aşağı düşecek. Minik vosvosçuklar. Majoret. Güzel. Bak Porsche iyiymiş. Ama bize gelmez işte bunlar. Bu da iyiymiş bu arada. Son durak geldi aklıma. Kütük sahnesi. Diğer oyuncakçılarda olmayan türler var. Bu da 415 lira. Oğlum bu ne lan? Acayip şeyler bunlar. İlk defa görüyorum. 890 lira.
Yine yanda Pixar'ın Şimşek McQueen ve kankasının seti var. Oğlum buralar set kaynıyor. Fakirliğin gözü kör olsun. İstinye Park'ta gafil avlandım. Bak arkada yaşlı teyze var. Fiyatlar çok uçuk. Bizim oralara bu arabalar gelmiyor abi. Adamlar niye koysun ki yani? Kim 420 lira bir arabaya verir? İstinye Park'ta bu arada iki adet oyuncakçı var. Biri Toys Shop, diğeri de Adore ama D&R da var ve büyük bir D&R. Oraya da gideceğim. Gideceğim. Ama D&R'da bu arada farklı arabalar olabilir. Buraya farklı şeyler geliyorsa oraya da farklı şeyler gelir.
Ay ne iyi oldu be. Hava aldık biraz.
AVM serisinin 5. bölümü aksiyonlu geçiyor. Evet, dışarı çıkıyoruz. Bakalım gözümüze bir şeyler çarpacak mı? Sadece bunu bulabildik. Brabus bir turbo, evet. Efsane tehlikeli bir araç. Diğerleri normal vatandaş arabaları. Öyle aman aman bir süper sport bulamadım. Geldiğim yeri kurutuyorum galiba ya. Hem araba yok, oyuncağı da yok, gerçeği de yok. Ne kötü oldu böyle. Bu da yeni itemimiz. Ama tabii ki de moralleri bozmamak gerekiyor. Çünkü D&R hala benim bir umudum var. D&R'a gidip bu işi bitirebilirim. D&R da baya baya büyük. Mahalle gibi yani, sokak sokak. Burası D&R bu arada. AVM içi değil. Kitap okuma yerleri yapmışlar.
Kar küreleri. Ay koleksiyon değeri taşır.
Aha, Hot Wheels tam karşıma çıktı. Allah'ım burayı da bitirmemiş olun ya. Siz zenginsiniz. Gerçeğini alın abi. Kaderimde bu da mı vardı ya? Hiçbir şey yok. Yani sıfır. D&R bitmiş.
A few moments later.
Yepyeni bir AVM avı bölümüyle tekrar birlikteyiz. Uzun zamandır gelmiyordum. Evime yakın aslında ama kapıdan içeri girdiğin gibi farklı bir konsept var.
Ay bugüne nasip oldu.
Yani böyle bir Şirinler kasabası gibi. Aha, sağ tarafta LC Waikiki. Hazır karşımıza çıkmış, buraya girelim bakalım ne var. Orada bir çılgın şarkı var. Çılgın şarkı. Onlar her yerde. Ya ne buldum, bulabildin mi bir şey? Evet, Honda Civic'in eşi sarı civciv S2000. Bize ne kaldı şimdi, burada var mı bir şey? Ha, bu eskilerden. Dur bakalım ne varmış buralarda. Ben de İstinye Park'tan geliyorum.
Bu arkadaş da orada.
Harbi mi? Boşuna gitti, ona söyle. Dur bakayım, üçlü. Eyvah, burada bitirmişler ama Corvette falan var yine. Bu AVM'de başka ne var? Toy Shop falan var mı?
Shop var ama orada da pek bir şey yok.
Gittin mi oraya da? Eyvah. Bize ekmek çıkmayacak galiba. Acura var. Yeni araçlardan var ama burayı silip süpürmüşler.
Ay ne kötü oldu böyle be.
Üzdü. Adı ne senin?
Furkan.
Eyvah. Furkan'la birlikte şu an Viaport Venezia'da arı avlıyoruz. Arı. Gel bakalım burada ne var. İlk bakışta direkt karnımı acıktıran şekerlemeler var yine burada. Sen kurcalamışsındır buraları. McLaren var. Yeni şeylerden bu yeşil Hulk yeşili bak. Ama başka araba yok ya. Kötü şeyler var. Burada ne var? A turuncusu. Mickey Mouse aracı. Bone Shaker. Lego. LC Waikiki ama direniyor, anladın mı? Bu maçı bırakmıyor. Ya güzel araçlar var fakat aradığım araç yok.
Ay nazar çıktı. Evet, şu an Viaport Venezia'da minik bir şarkıyla beraber bak şu an kuyruğunu öyle bir sallıyor ki o yaptığı hareketten rüzgar geliyor. Serinliyorum şu an. Furkan bu işin sen tillahısın yani, sen bu işi biliyorsun. Önden git oğlum, nereden gidiyorsun? Şuradan mı?
Ay burası ne güzel böyle.
Furkan buranın böyle sahibi gibisin ya. Böyle öyle bir relax yürüyorsun ki böyle beni şaşırtıyorsun.
Her gün buradayız.
Sen nerede oturuyorsun?
İki sokak ileride oturuyorum.
Eyvah eyvah. AVM canavarı var yanında ve şu an koşar adım yürüyor. 60 FPS yetişmiyor şu an bak. Toy Shop'a gelen arabadan hayır gelmez. Unimog'un çıkamadığı yere bayır denmez. Ezberleyeceksin oğlum. Ben mi söyleyeceğim artık bu yaşta bunları? Aha. Pembiş Afgan arabası. He. İyi, şu ikisini aldık. Corvette'i aldık. Tesla'yı da aldık. Ferrari'leri de aldık. Alfa Romeo'yu da aldık. Evet. Burası sömürülmüş bir medeniyet. Barbie aracı da var.
Ay burası da vasat.
Burada da böyle çılgın şarkı kılçıkları var. Furkan an itibariyle 300'lük olabilirim. Şu an bir premium set parasını bu He-Man'e verebilirim. Yapayım böyle bir şey. Ocağıma incir ağacı dikilmesini istiyorsan evet veya hayır de. He-Man'leri alayım mı?
Bence almalısın.
Şu an ben mahvolmuş bitmiş bir adamım. Viaport Venezia yani orta şekerli bir şey ya, orta şekerli. Ama araba bulamadığım için üzülmeyin. Çünkü eve gidip birkaç tane araba inceleyeceğim, evet. Bunu yapacağız. Bir şey bulamadım ama üzülmeyin. Bizde araba bol. Şarkileri asla arabasız bırakmayacağıma bu yolun en başında söz vermiştim. 7 tane araba açacağım. Hadi şu arabaları inceleyelim. Mavi mavi masmavi, farları boncuk mavi. Bir görün. Abi şunun güzelliğine baksana. Farları da harbi mavi bu arada. Ya bu aracın çok farklı renkleri var. Kırmızısı var, siyahı var, grisi var. Şimdi de mavisi var. Honda Hayat Onda. Bütün Hondacıları Honda Hayat Onda. Ama Hondacıysanız bunu yazın. Yoruma bekliyorum abi. Bu yeni seri araba gayet güzel abi. Şimdi araba zaten kutu gibi. Arka kısmında hiçbir detay yok. Stopmuş, plakaymış, aman demiş, ne yapacağım demiş. Ön kısmında da yine aynı baştan savmalık var. Yani farını falan boyamamışlar. Ama rengi çok tatlı ve jantlarının etrafındaki şu beyaz jant şeritleri ve beyaz detaylar ona renk katmış. Yan kısımları da gayet böyle siyahlı kırmızılı desenler var. Minik bir turbo yazıyor. Ya senin turbon olsa ne olacak ya? Şurada bir rüzgarlık var. Standart abi. Şurada vardır hep onlar. İç kısmı minicik. Safları sıkı tutmuşlar. Yani bunun içine fazla kişi binemez. Çekirdek aile bile giremez yani. Sadece iki kişi biniyor. Üstte yine bir sunroof var. Tek kapı, minicik sevimli bir araba abi. Alt kısmı da bu şekilde. Çok tatlısın çok. Seni veren maddele şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Abi şu etikete bakar mısın? Dardayım ey aney aney. 22 lira. Abi 22 ne 22 lira ne? Abartmayın ya. Çoğu şarkı koleksiyonu bırakır hale geldi ya. Bu Mercedes'i güzel yapmışlar. Eyvallah da abi 22 de almazsın ya.
Yine plakası Hot Wheels Mesut Bulut. Sarı böyle çiçek taksi gibi ama biraz daha açık tonda. Üzerine yine böyle bir şerit çekmişler ama orada bir çıtır hasar var. Dikiz aynalarını yapmışlar. Masraftan kaçınmamış. Üstte bir cam tavan. İç kısmı da detaylı. Orayı da atlamamışlar. Dört kapılı bir genç arabası. Yani dört tane genç dolaşıyor buna, geziyorlar böyle. Yalan olacağız böyle gidersek. Öyle miydi şarkı bilmiyorum. Yine sarı jant stickerları var. Arka kısmındaki detaylar güzel abi. Şimdi burada doğruya doğru logosu var, stopları var, plakalık falan her şeyi yapmışlar. Her dakika bu Mercedes'in yenisi çıkıyor abi. Yeni renkte yapıyorlar. En son mavisi vardı. Mavisi olanlar da kendini belli etsin abi. Ben de mavi var yazısını görmek istiyorum. Mavisi bence bir tık daha iyiydi. Bu biraz tuhaf olmuş. Sarı Clio'lar gibi. Arabalarımız çok tatlı bu arada. Üçüncü aracımız 70 Dodge Charger. Abi hızlı ve öfkeli. Şimdi de Fast and Furious'çular alta gelsin abi. Dominic Toretto'cular gelsin. FF kalp koyun FF. Bakalım hangisi daha çok şu an? Honda'cılar mı? Merso'cular mı? FF'çiler mi? Oba geldi. Oo çok iyi. Abi az öncekiler arabaysa bu nedir ya? Üst kısmında acayip bir tavan var. O nasıl bir şey yapmışlar? Niye orayı delmişler? Çok farklı duruyor. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Ön kısmında bir korumalık var. Jantlarının etrafı kırmızı ve lastikler arazi aracı tekerleği. Arka kısmı yine detaylı ama bir boyama yapmamışlar. Burada iki tane kocaman tekerlek var yine. Siyahın üzerine şöyle kırmızı çizgiler, şeritler çok güzel duruyor ve yine çok güzel bir şekilde uygulamışlar onu. Kaput üzerinde güneşlenecek kadar büyük. Alt kısmı bu şekilde. Çok güzel abi. Bu araç kaçmaz. Bunu kesinlikle alın. Dodge Ram. Bu zaten Arka Sokaklar dizisi gibi. Hiçbir zaman bitmeyecek. Çamurlusu geliyor, çamursuzu geliyor, bilmem nelisi geliyor, şeritlisi geliyor, desenlisi geliyor. Trabzon şampiyon oldu diye buna özel bordo yapmışlar. Üst kısmı cam tavan, dikiz aynaları yok. Arka koltuk başlıkları falan her şeyi var. 3 tane koltuk var orada. Kasası bu şekilde. Ön kısmında far detayları var. Ram yazısı var. Az önceki Charger gibi bunun da kırmızı jantları var. Alt kısmı bu şekilde. Yine stop detayları var. Araba bordo olmasına rağmen kırmızı stop detaylarını yapmışlar. Oba! Japoncular, şimdi de Japonları bekliyorum abi. Mazda geldi 91. Mazda Miata, bu nasıl bir şey? Bunu merak ediyordum incelemeyi. Ben de şimdi yakından bakacağım sizle birlikte. Acayip çılgın bir şey ya. Sokaktan fırlamış böyle. Grafiticiler sanki saldırmış arabaya ya. Ön jant pembe. Ciciş pembesi. Arka jant da mor. İki jant da çok tutulan Hot Wheels jantı. Arabanın üzerinde zaten bak o ne, fermuar mı oradaki? Brap yazıyor. Bir şeyler yazıyor. Her şeyi yazmışlar. Al işte bak bunu yapma. Arkası muhallebi. Arkaya bakmak istemiyorum artık. İç kısmı güzel. Yine bir baklava tepsisi direksiyon yapmışlar. Ona bir detay yapın. Bardak koyma yeri var. Torpidosu falan güzel yapmışlar. İçine hadi eyvallah da. Arkayı boş ver. Ön kısmı da yine şu desenler olmasa ön taraf da puding olacak bu arada. İlk defa böyle bir renk görüyorum abi. Neden böyle şu turkuaz bir renk yapmışlar. Rengarenk bir araç. Koenigsegg Gemera. Allah Allah.
Allah Allah bismillah. Çok iyi bir Nardo gri. Aracı çok iyi yapmışlar. Tasarımı çok tuhaf ve farklı. Üstü cam tavan ama nasıl bir cam tavan? Arka kısımda da koltuklar var bakın. 4 kişilik bir araç. Herkes bunu 2 kişilik sanıyor ama araç 4 kişilik. Yanlışım varsa düzeltin ama araç 4 kişilik. Arka kısmı gayet güzel. Stopları yapmışlar. Plakalık vesaire yok. Egzozları nerede bunun? Egzoz da yok. Ön kısmında far detayları var. Logosunu yapmışlar. İç komple sarı. Nardo gri. Şurada da yine sarı bir yazı var. Jantları da böyle dallı budaklı güzel bir jant. Araç güzel. Barbie. Niloya ve Barbie evi incelememi isteyen minik sevimli bayan şarkıya armağan olsun bu. Onun içinde bir Barbie açalım hadi. Enteresan bir şey yani. Ay gözüm kamaştı. Barbie Extra. Alt kısmı standart Barbie pembesi. Jantlarda farklı bir pembeyle mor karışımı, ilginç bir şey. Bunun ismi neydi ya? Çingene pembesi değil ya. Kapılarda kanat var. Kanatları görüyorsunuz. Dikiz aynaları var. Arka kısmında Barbie Extra yazıyor plakalıkta. Ve stoplarda da yıldızlar var. Arkada da yine 3 tane yıldız var. 3 yıldızlı otel gibi. İç kısmına böyle çilekli pudingi atmışsın. Erimiş orada. Yine böyle Ferrari F430 Spider gibi bir cam var burada. Motoru herhalde orada onun, bilmiyorum. Önde de olabilir. Farlarda zaten yıldız. İlginç bir araç ama alınır mı? Size bir şey söyleyeyim mi? Alınır. Abi bu tarz araçları alabilirsiniz. Yani film, Barbie, böyle Minecraft tarzı araçlar nadir gelir. Barbie'nin karavanı mesela. Bu tarz araçları alın. Çünkü bu diğer araçlar her zaman gider ama bunlar nadir geliyor ve değerli.
İleride anlarsınız.
Bol aksiyonlu bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. 2 AVM'ye gittim. Bulabildiğim şey He-Man ve İskeletor'du. Bir çılgın şarkıyla kapıştım. Eve geldim, 7 tane araba açtım. Olsun, yine güzel bir video oldu bence. Videoyu beğendiyseniz abone olun. İzleyenlerin %70'i kanala abone değil. Like atın, yorum yapmayı da unutmayın. Ayrıca Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Bu arada katıl butonu da çok yakın zamanda aktif hale gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek... Ya bu hareketleri niye yapıyorum bilmiyorum yani. O an geliyor. Ya toplum içinde de böyleyim. Benle AVM'de karşılaşan şarkılar şaşırıyor hatta. <laughs> Ne yapıyoruz lan? Ama herkes içinden geldiğince yaşasın. Herkes yani saygı sevgi çerçevesinde herkes istediği gibi davranabilir bence. Kim ne der diye bakmayın. Ulan konuşmam bile
Kim ne der?
Bu teyzeden kurtulmam gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeterli hadi.
Country like it when these diamonds look like respect. Come a little closer, sexy boy, and inspect. Sip a little Henny, that's the cause and effect. Baby, no money to this money, let me curl that.